Tekrar merhaba arkadaşlar. Kaldığımız bölümde devam ediyoruz. Hatırlarsanız ev yapıyorduk. Fazla like gelirse daha böyle videolar çekeceğimi söylemiştim arkadaşlar. Şu an like bekliyorum sizden. Hiç like gelmediğini düşünüyorum ama. Neyse ben de gidip azıcık şey toplayayım. Şu kazmayla da 9 tane mi de taş kazacağım. Bana tam 12 tane gerek. Yok, bir 20 tane gerektir herhalde ya. Kılıç kazma falan yapacağım. Azallah şefaat ya Resulallah. Ezan okunuyordu arkadaşlar. Ezanda hiç aksatmam namaz kılmayı falan. Video çektiğim için aksattım azıcık. Arkadaşlar kardeşim geldi de. Geri zekalı geldi. Kardeşim gerizekalı olduğu için bazı sesler duyabilirsiniz. Arkadaşlar size Jurassic Park modu da göstereceğim. Tabletimde bir hata sonucu Minecraft'ımda filan bozuklanmalar filan olabiliyor, yani bozulabiliyor. Ve ne oluyor bozulunca da, mesela o Jurassic Park moduma yeni garip şeyler eklendi. Onu da az sonra size göstereceğim. Kılıç var mı kılıç? Neyse balta daha çok can götürüyor. Azıcık sesi kısayım ya. Hı.
Topla. Geber lan. Yatak yapacağım seninle. Abi bu ne ya? Direkt bitti. Neyse bir yatak yapalım ya. Çok ihtiyacımız var yatağa. Dur. Şimdi bir tane balta. Lan ben mal mıyım ya? Balta. Kazma. Kılıç. İhtiyacımız olursa diye bir de kürek. Şeyim açık mı benim? Bir tık açık. Evi de hemen bitirmem gerek arkadaşlar. Biliyorsunuz zombi falan gelebiliyor. Kapı yapmamışım. Öbürünü de şuradan tamam. Lan. Geri zekalı mıyım acaba ya? Şu Zentornolu videoya aşırı izleme gelmiş. Öyle videolar çekmeyi düşünüyorum artık. Sizden çünkü hem beğeni gelmiş. Çok beğenmişsiniz. Hem de çok izlenme rekorları kırmış video. Bu yüzden fazla öyle videolar çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Bu aralar biraz yoğunum. O yüzden pek çekemiyorum video. Pek değil de bayağı çekemiyorum. Özür dilerim arkadaşlar bu video çekememezlik için. Bayağı yoğunum arkadaşlar. Bu yüzden çekemiyorum. Dur, çekiyor mu? Tamam, çek. Tamam. Yoğun olduğum için videoların altına yazabilirsiniz yorumlar ne istediğinizi filan. Kesinlikle ben o videoları çekerim. Çünkü hiç yorum filan atmıyorsunuz. Bir şey paylaşmıyorsunuz. Beğenmiyorsunuz. Veya beğeni atıp öyle yapmıyorsunuz. Bir like Patlaması istiyorum bunda da yani. Kılıcım. Akşam oluyor. İneği keseyim. Açlığım da bitiyor. Bir pantolon yapayım deriden. İnekleri geberterek, öldürerek. Ekinlerim büyümüş mü? Ekincikler. Bal kabaklarım büyüyor. Bal kabağı mıydı, karpuz muydu, neydi, öyle bir şeydi. Bu zombilerin gelmesini istemiyorum. Geçen bölümde bizi bayağı bir dövmüşlerdi, öldürmüşlerdi. Öldürüyorlardı az kalsın yani. İskeletler ve creeperlardan nefret ediyorum. Şu. Yok, koyamadım. Lan niye basılmıyor ha? Bunu şuraya koyacağız. Buradan şunu büyütmek için. Buradan bir tane de. Abi. Oğlum bir taş mı eksik? Neyse şunu giyeyim ben. Abi o kadar uğraştım ama ya. Neredesin? Bombalama. Of, tam suya düştük. Kıl payı suya düştük. Ben bunu niye kullanıyorum? Hiç kullanılmamış sıfır kazmamız var arkadaşlar. Hiç kullanılmamış. Tek bir kere kullanmamış. Ha, şimdi kullanıyoruz. Buraya da gizli bir yer yaparım bari. Madenim olur. Yaşam odaları falan yaparım. Yaşam odalarını bilmeyenler için altta açıklama kısmına yazacağım. Ve sonraki bölümlerde ne yapacağımı da yazacağım arkadaşlar.
Ha, bu arada sürümde hızlı koşma falan da geldi. Of, açız ya bayağı. Yemek yiyelim. Ama ilk önce fırın yapıp fırında pişireceğim. Daha çok veriyor. Daha çok sağlık veriyor. Bunu pişirmesem de şunu pişirsem. Şunları atalım. Üstte 3 tane cam. Şunu da yiyeyim bari. Ya da yemeyeyim diyecektim. Çünkü açlığım bayağı bir gitsin sonra yiyeyim. Ha, yağmur mu yağıyormuş? Ben de ses nereden geliyor diyordum. Bunlar da yedek olsun artık. Şuraya koyayım. Dolap olarak da kullanabilirim aslında ya. Evet, dolap yapayım. Bir dakika. Dolap olarak kullanacağım. Bu yüzden şu altta kapatayım. Burası dolabım artık. Şuraya da çek. Tutup azıcık odun toplamaya gideceğim. Şuraya da bir köprü yapayım ya. Yüz gel, yüz gel. Eğildim. Şu an eğildim. Hadi dayan. Hadi. Hadi be. Neyse, gelmişken taş da toplarız.
Yani bayağı bir kesmemiz gerek herhalde. Şuna baksana, ay tutulması gibi aynı. Sanki güneş tutuluyor. Ay tutulması diye bir şey mi varmış ki? Aslında var. Yani şuna baksana ya, güneş tutulmasına benziyor aynı. Herhalde benim gerizekalı kardeşim yine geliyor. Evet, taş da toplayacaktım. Kardeşimin tableti bir sorun hatası açılmadığı için ikimiz birlikte video çekemiyoruz. Yani bu yüzden birlikte video çekin diye saçma sapan yorumlarda atmayın bana. Yeni köprümüz hazır. Tam da tutturmuşum bir tane taşı. Ha. İneklerim büyüyün. Domuzlar, ben Müslümanım, etinizi yemeyeceğim. Sizi öldürüp etinizi atacağım. Niye? Allah'ım ya. Mü diyor ya. Butik. Butik butik. Ha dur. Tamam. Aç dolabı. Koy chestleri. Ha doğru lan, şu üstteki chest açılmaz. Ne gerizekalı. Dur. Şöyle koyak. Şu üstü. Lan. Bir dakika abi ya. Öf. Öf.
Ya ben tamamen geri zekalıyım herhalde ya. Neyse, en azından chest oldu. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Şu domuz etini de toprağa sallayayım. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenmediyseniz beğenmeyin. Beğendiyseniz like atın. Dediğim gibi. Alta yorumlara yazabilirsiniz ne istediğinizi. Bay bay arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar.